Birlikte yeni video çekiyoruz. Hemencik oyuna giriyorum. Ve ekranı değiştirip oynayacağım. Çünkü biliyorsunuz ki bir sonraki ondan dolayı yeni video çekiyorum. Şimdi de yeni bölümünü çekiyorum. Sonra oyuna giriyorum, görüyorsunuz ki. Evet. Ya hadi gir be. Sen de çok hızlı girmiyor ya sen. Üf, hadi. Öf. Gir hadi. Artık girer misin? Oyun, alo. Tamam, girdi oyuna. Seslerden duyuyorsunuz zaten. Şimdi bölüme giriyorum. Evet. Bak. Zor yapmayacağım. Basit mi yapsam? Hadi ortalarını yapayım. Bu. Bunu yapacağım. O kırk yapmışım. on yedi olan en olan. Hani yüzde elli olan da basit. E ben bölümü geçmiştim. Yok, geçmemiştim ya. Evet. Geçmemiştim. İşte şimdi aynı bölümü tekrar yapacağız. Öbür bölümde bunu çekmiştim ama yenememiştim biliyorsunuz ki. Evet. Şimdi. Ee, tamam. Madenci bakacağım. Üç tane. Bunlar olurken para kalsın bunlar. Bir tanesini yönetirsem daha basit olur. Tamam. Bir veremiyorum tabii. Az verdim. Hı. İki tane kılıççı basayım. Bir tane kendine çalışsın. Kaldır, kaldır. Ne? Nereye bunlar bu kadar lüks yapmış? Yuh, bu ne lan? Bu kadar zor da olamazdı. Her an saldırabilir. On şey oldu.
Man the fort.
Ben en iyisi şeyde durayım. Hiç. Ama madenciler de para tutmuyor.
Attack.
Bir sürü kılıççı basacağım ki. Ama okçular işe yaramaz çünkü burada. Şimdi beş yüz lira Sparta basarsam daha iyi olur. İki kişi olma yenebilir onu. Yani ne, ne fark eder? Hadi hızlı para kazanın. Uy bayağı bir. Paraya bakın. Başka beş yüz lira kazandım. Ve Görüyorsunuz ki bir okçu iki tane de kılıççı basmış. Tabii başka ne basacağımı düşünmüyorsunuz herhalde. Yani. Böyle bayağı bir kılıççı basacağım ben burada. Bayağı basacağım hem de bayağı bir. Bayağı bir. Şaka yapmıyorum, bayağı bir. Bayağı diyorum da hep yani hep bayağı gerçekten çok fazla çift okçu basacağım. Geliyor mu bak? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, böyle bir şey olamaz. Ata, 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 ata. Bunlar güngü, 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 güngü. Güngü, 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 güngü. Güngü. E, bu kadar basit miydi? Bu kadar basit mi? Neden ben bu kadar? Abi kandırdım ya. Kandırdım yemin ya. Kandırdım. Ne yapıyor lan ben? Çok mı yapacağız? Yok artık. Doğru güçlenecek. Doğru güçlenecek. Doğru güçlenecek. Doğru güçlenecek. Başıma başım. Yok. Gol. Madenci bitti. Çok fazla. En, en iyisi madenci. Madenci. Madenci bir para kazandırıyor arkadaşlar biliyorsunuz ki. Şimdi ben bölümü oynuyorum. Evet başlıyoruz. Bakalım en bölümde ne olacak. Umarım aynı şeyler olmaz. Ne bu sefer? Ay bu nasıl madenciyle geldi ya. İşte madenci basayım gerçekten. İki madenci daha var. Üç tane daha basayım.